Eğitim dijitalleşmez. Ee, öğretim belki online öğretim olabilir. Online eğitim e, olmaz. E, dolayısıyla onu bu şekilde belirlemekte fayda var. Çünkü eğitim e, bilhassa insanın eğitimi, neslin ıslahı yüz yüze temas ederek, insana dokunarak, gönlüne dokunarak olması gereken bir iş. Öğretim uzaktan olabilir, online olabilir, dijital olabilir. Ama uzaktan öğrenilen şeylerin tekrar gelip bir yüz yüze bunun bir pekiştirilmesi, eğitime dönüştürülmesi lazım. Eğitimin tarifini biliyoruz hepimiz. Eğitim, öğrenilen bilgilerin davranışa dönüştürülmesi işine biz eğitim diyoruz. Dolayısıyla eğitimin dijitalleşmesi olmaz, öğretim dijitalleşebilir. Özel okullar olarak da bu online eğitimi sağlıklı şekilde, en iyi şekilde sürdürdük. Yani okuldaki öğrenmeleri gereken bilgileri öğrencilerimize aktarmaya çalıştık. Ama sonuçtan haberimiz yok. sekizinci ve on ikinci sınıflara da yüz yüze eğitim özel okullarda yirmi dört Ağustos itibariyle e, kurs niteliğinde, e, destekleme kursları niteliğinde özel okullarda başladı. Yani biz iki bin yirmi on dokuz yirmi öğretim yılı uzaktan eğitim olarak tamamladık. Şimdi yirmi yirmi bir öğretim yılına gene uzaktan eğitim olarak başlıyoruz. Bunun yirmi bir Ağustos'ta bir şekilde bir formül bularak yüz yüze eğitim şeklinde tamamlanmasının eğitim camiası açısından, özel okul açısından daha sağlıklı olacağı kanaatindeyiz. Yani bir şekilde biz eğitim, yüz yüze eğitimi başlatmanın formülünü e, araştırmamız, bulmamız lazım. Bizim okullarımızda özel eğitim kurumları değil, özel öğretim kurumları. Okullar özel öğretim kurumudur. Özel okul ne, devlet okulu neyse özel okulda odur. Diğer saydığımız kurslar, etüt merkezleri, rehabilitasyon merkezleri ya da başka, bunlar eğitime yardımcı kurumlardır. Bunlar doğrudan özel öğretim, örgün eğitim kurumu değil bunlar. Eğitime destek veren kurumlardır. Şimdi eğer okullardaki eğitim yeterli olursa bu destek kurumlarına gerek yok. Ee, biz özel okulu önemsiyoruz. Özel okul bir gereklilik Türkiye'de. Devletimizin de, devlet planlamanın da hedefleri o var. iki bin on dokuz iki bin yirmi, yirmi üç hedefleri var. Özel okulculuk oranını yüzde ilk planda yüzde on beşe, daha sonra yüzde yirmilere, yirmi beşlere çıkarma çalışmaları var. Bu okullardaki eğitimi siz ona vurgu yaptınız. Yani bu kontrolsüz değil, kontrol altında, sınıf ortamında ve belli bir e, kültür ortamında, edep ortamında bütün bilgilerin aktarılması lazım. Evet. Matematik de doğru aktarılması lazım.
E, fen bilimleri de doğru aktarılması, sosyal bilimleri de doğru ve düzgün ifadelerle aktarılması lazım. Ben diyorum matematik dersine en yakın branş hangisidir? Türkçe diyorum. Çünkü okuduğunu anlamazsa matematiği de çözemez. Evet. Ee, yani ifadeleri, eğitimi dört dörtlük e, dilimizle, kültürümüzle birlikte yapmamız lazım. Çok güzel söylediniz. Eğitimin okulda ve kontrollü olması lazım.
Evet.
Devlet özel okulları da devlet okulları gibi değerlendirip onun ondan kontenjan satın alma, sınıflarını, boş yerlerini doldurma konusunda e, eğer bir teşvik, hoca hanım da söylediği gibi teşvik uygulamasını getirirse, başka türlü kolaylıklar getirirse, devlete bir öğrencinin maliyeti var. Özel okula gitmezse bu öğrenci devlete gidecek. Devlete belli bir maliyeti var. En azından bu maliyet kadar özel okullara destek verirse, yani bunun öğretmenini sen buluyorsun, binasını sen buluyorsun, yakıtını, gelirini, giderini sen karşılıyorsun. Dolayısıyla bir öğrenci bana kaça mal oluyor? Beşe. Al sana beş, hatta beşte istemiyoruz. Yüzde seksenini versin, dört bin lirasını versin ya da maliyeti neyse bunun yüzde seksenini versin. Özel okulların kontenjanları dolar ve devletin üzerindeki yük azalır. Şu pandemi sürecinde bulunacak çözümlerle ilgili de e, bu hibrit eğitim, yoğunlaş, az, yoğunluğu azaltılmış eğitim vesaire, haftada iki günlük eğitim konusunu özel okullara bilhassa müsaade etmemeleri lazım. Aynen ikili öğretimi e, özel okullara yapamadığı gibi hibrit eğitimi, online eğitimi özel okullar eğer pandemi şartlarını sağlıyorlarsa, koruyorlarsa kendileri e, yüz yüze eğitimi başlatsınlar, çözümlerini bulsunlar.